Mısır piramitleri hiçbir zaman mezar anıtı değildir.
Zira hiçbir mumya da çıkmadı.
Çıkmadı. Mısır piramitleri simya laboratuvarıdır. Oralarda, o piramitlerin içinde simyacılar altın yapıyorlar. Daha sonra da altını dönüştürerek manna dediğimiz ürünü elde ediyorlardı. Manna yani ölümsüzlük iksiri, sonsuz gençlik iksiri. Firavunların piramidin içine girip çıktıktan sonra gençleşmiş olmasının sebebi bu. Antik Mısır geleneğinde ölünün mumyalanması, ölen kişinin tekrar geri döndüğünde aynı bedeni kullanacağına inanmalarındandır. Mısırlılar neden özel teknikler kullanarak, ölen kişinin bütün iç organlarını çıkartarak, yine özel teknikler kullanarak o bedeni korumaya çalışıyorlardı ve korudular da aslında binlerce yıldan beri. Neden böyle düşünüyorlardı? Demek ki Mısır medeniyetini kuranların geçmişinde veya gen hafızasında ölümsüzlükle ilgili bir bilgi vardı. Bir kere çok önemli, Tanrı'nın ekmeği diyorlar.
Manna'ya.
Manna'ya Tanrı'nın ekmeği diyorlar ve fresklerde firavunların elinde taşırken resimleri var Tanrı'nın ekmeği. Ve ekmeğin kutsal olması da buradan geliyor. Manna'nın bugünkü kullanımı zaten şu anda işte pek çok insanın maalesef şikayetçi olduğu Alzheimer gibi geriatrik rahatsızlıkları engellemesi.